Üniversite sınavında yerleşemeyenleri yakından ilgilendiren bir haberimiz var sırada. Yurt dışında eğitim almak isteyenler için İstanbul'da bu hafta sonu fuar vardı. Yabancı okullar kendilerini beğendirmeye çalıştı. Öğrenciler de bütçelerine uygun tercihler bulmaya. Özellikle beş bin doların altındaki yıllık ücretleriyle Rusya'daki üniversiteler dikkat çekti.
Hayallere giden ülkelerin yolları bu fuardan geçiyor. Yabancı dil öğrenmek ve yurt dışındaki eğitim fırsatlarını öğrenmek isteyen gençler fuarın açıldığı dakikadan itibaren fuar önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Bekledim yani ama değer yani, çok istediğimiz bir şey.
Her yıl yaklaşık elli bin kişinin ziyaret ettiği yurt dışı eğitim fuarında ziyaretçiler üniversite, lisans ve dil okulları için stand stand geziyor.
Fiyatlar genelde e, yirmi bin dolar, işte şey, e, daha iyi üniversiteler olduğu zaman kendim araştırmıştım, otuz bin dolar, otuz beş bin dolar.
Fiyatları nasıl, hangisini seçeceksiniz?
Ya İngiltere'de burs olanakları biraz daha zormuş. O yüzden Amerika'ya yöneldik. Hani orada bulmak daha kolay olduğu için.
İngilizce dil eğitimi ve üniversite eğitimi için sadece Amerika ve Avrupa popüler değil. Uzak Doğu'da özellikle Çin'deki üniversitelerde öğrenciler tarafından tercih ediliyor.
In China, it's even cheaper and cheaper in China.
Çin yaşam masrafları ve konaklama için çok çok daha ucuz Amerika'dan.
For example, a living cost for students, including accommodation and living fee, is less than four thousand U S dollars for per year.
Örneğin bir öğrenci için yıllık yaşam masrafları ortalama dört bin dolar.
Amerika ile Gürcistan arasında ne kadar fark var? Fiyat farkı.
Fiyat farklı, mesela Amerika'dan kırk bin dolar var, Gürcistan'da sadece beş bin dolar.
Dünyada popüler olan, Türkiye'de bölümü olmayan meslekler için de yurt dışı eğitim tercih ediliyor.
Son dönemlerde sosyal medya yönetimi, veri madenciliği, e, iletişim yönetimi bunu, e, ve bu daldaki bölümler çok fazla talep görmekteler.
bin yüz dolar Rusya'da dil eğitiminin ücreti. Üniversitede eğitimin ücreti ise üç bin üç yüz dolar. Rusya'daki kriz ise eğitimi de vurmuş.
Ortalama e, bu yüzde yirmi beş yüzde otuz oranında, yarı yarıya değil oranında bir azalma oldu.
Sadece gençler yoktu fuarda.
Ben e, torunum için geliyorum.
Ne güzel, torununuz için mesai harcıyorsunuz. Kaç yaşında?
Ne yapayım? Ne yapayım? Son sınıfta. O gelemiyor, kurslara gidiyor, ben geldim.
Torun için hangisini beğendiniz? Ne baktınız?
Vallahi ben, bana kalırsa Alman. O ama istemiyor. O Amerika istiyor.
yirmi beş ülkeden iki yüze yakın üniversite ve kolejin katıldığı yurtdışı eğitim fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde pazar günde ziyaretçilerini bekliyor.